Merhaba çocuklar. L G S sınavından bir saat kala önce okula gidin lütfen çocuklar. Oraya gittiğiniz zaman orada arkadaşlarınızı görebilirsiniz. Yeni gelen, dışarıdan gelen hocalarınızı görebilirsiniz. Kendi okulunuzdan bazı yöneticileri görebilirsiniz. Okulda tuvalete gidin çocuklar. Çünkü sınav anında tuvalete gitmek yasak. Yani bazı hocalar izin veriyor ama genel anlamda yasak olduğunu bilmenizi rica ediyorum çocuklar. Yanınıza su alabilirsiniz. Suyu pet şişede alın çocuklar. O pet şişenin de etrafındaki poşetini çıkartın çocuklar. Çünkü o biraz risk alanı yaratan bir şey. Ve suyu mutlaka ve mutlaka yere koyun çocuklar. Dezenfektan, el dezenfektanı, kolonya gibi şeyler kullanacaksanız da onları kullandıktan sonra, eliniz kuruduktan sonra optik forma dokunun çocuklar. Çünkü optiği bozmamanız gerekiyor. Sizin oturacağınız yer belli. Sınav görevlisi gelecek sizi ve sizi oturmanız gereken yerde oturtacak çocuklar. Bu sizin adınıza rahat bir süreç yaratacak. Optik form ve kitapçık sizin adınıza gelmiş olacak çocuklar. Ee, birinci sınav sözel sınavı. Sözel sınavı yetmiş beş dakika çocuklar. Sonra kırk beş dakika ara var. Bu kırk beş dakika ara biraz uzun bir ara, güzel bir ara. Orada birbirinize çok konuşmamaya çalışın çocuklar. Çünkü konuştuğunuz zaman birbirinizden etkileniyorsunuz ve işte ben o Türkçe sorusunu öyle işaretlemiştim, o İngilizce sorusunu öyle işaretlemiştim diyerek böyle biraz motive olup bazılarınız da demotive olabiliyor. kırk beş dakika bahçede gezebilirsiniz, biraz su içebilirsiniz. Mutlaka ve mutlaka sayısal sınava girmeden önce de tuvalete girmenizi, birazcık su içmenizi ve suyunuzu mutlaka yere koymanızı çok tavsiye ediyorum. Sözel kısım beklediğiniz kadar iyi geçmemiş olabilir. Hiçbir şey fark etmez. Her sınavı yeni bir sınav, her sınavı yeni bir şans, her sınavı yeni bir fırsat olarak gördüğünüz zaman sözel sınavınız iyi de geçse, iyi de geçmese de, istediğiniz kadar da iyi geçmese de sayısal sınavda yapabildiğinizin en iyisini yapmaya çalışmanız, oralarda kendinizi biraz daha motive etmeniz, ben sayısalda daha iyi yapabilirim demeniz önemli bir süreçtir çocuklar. Fenden başlıyorsanız fenden başlayın, matematikten başlıyorsanız matematikten başlayın çocuklar. Hangi sisteme alıştıysanız ona göre devam edebilirsiniz. Başarılar diliyorum, sevgiler dilerim.